antrenman için sahaya çıkıyorsun. Rüyamız gerçek oldu. Aynen rüyam gerçek oldu. Tek Fenerbahçe için diye benim için de çok mutluyum. Heyecanlıyım. İlk defa takımdan sahada antrenman yapacağım. Hayırlısı olsun. Hayırlısı Teşekkürler. Olsun. Teşekkür Sağ olun. Hoş geldin, olsun. Ona yardımcı olmaya çalışın. O da size sahada yardımcı olacak. İyi bir ...birliktelik olacak. Benim tarafıma ailemize hoş geldin. Tam tamam, sevdim hadi çok Beni... <laughs> sevdim. Çok mutluyum geldiğim için. Gerçekten bir Fenerbahçe'de olarak her zaman hayalimdi O hayal benim için gerçek oldu bugün. Çok uğraştık. Allah nasip etti artık buradayım. İnşallah başarılı bir sezon geçireceğiz. Herkese bol şans diliyorum. Her şey için de teşekkür ediyorum. Evet bir kez daha Mesut Özil'in takım arkadaşlarını ben yap.